Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Liverpool maçının tepki videosunu çekiyoruz. İnşallah kazanırız. Gönlümüz, kalbimiz, her şeyimiz Galatasaray'la. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Hadi videoya geçelim. Yener miyiz sence ya?
İlk düdükle birlikte
Vallahi oğlum zor görünüyor da bakacağız. İnşallah yeneceğiz ya Rüzgar'cığım.
Ya zor bile değil.
Galatasaray biliyorsun zor maçların takımı.
Ay zor zor tamam. Çok zor bir maç bu ya.
televizyon başında milyonlar
Galatasaray zor maçların takımı biliyorsun.
yeni bir zafer için
Üstesinden geleceğiz inşallah ya.
Hayır yapma. Kapma topu Jakobs. Hayır ya. Lan yapma. Jakobs.
orta
Jakobs. Korner. Yunus. Yunus. Barış koş.
Yürü lan Barış!
Barış koş.
Yürü lan Barış!
Barış.
Gol olsun!
Vur lan. Vur. Ya Barış ya.
Gol olsun be! Lan gol olsun ya!
Ah.
Müthiş pozisyon Alisson.
Alisson. Son anda kurtardı ya.
Of lan orada zamanında böyle var ya birkaç adım önce hemen bir adım önce Osimhen'e bıraksa var ya Osimhen'in önüne doğru atsa gol olacak ya.
Bir de Osimhen'in yanında adam var.
Ya olsun oğlum önünden yollayacaktı ya.
Barış geçemedi.
O uzatırdı her türlü uzatırdı o ayağını ya.
Van Dijk müdahale ederdi. Şöyle yapsaydı uzatırdı da ya Van
Golle başlamak
O her türlü uzatırdı ayağını ya.
Dijk yanında defans vardı. Ama uzatırdı ayağını. Hadi. Yalnız biz de kötü oynamıyoruz ha, gördün mü? Ata.
Daha dur şu anda iyi gidiyoruz da inşallah
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde
Yemeyiz.
sıvamayız.
Galatasaray
Evet inşallah yemeyiz.
Vallahi inşallah sıvamayız.
o maçta bir golle
Evet.
Başladığımız gibi gidersek zaten devamı gelir Rüzgar'cığım.
Evet.
Jakobs uzun bir taç atı.
Hadi saldırın ya. Orada oynatmayın onlara. Basın.
Van Dijk, Kerkez. Şimdi
Çıkartmayın oradan.
Aa!
Çıkartma.
Osimhen! Osimhen! Torreira!
bizde Lemina.
Ya hayır ya!
Ah be. Gir işte gir bırakma.
Ya hayır ya! Wirtz mı?
Bir araya girdi Torreira.
Ah!
Büyük bir enerjiyle başladı Torreira.
Abdülkerim. Barış!
Frimpong
Jakobs! Ya yapma!
Attı lan.
Yes be!
Adamsın lan Sanchez.
Sanchez be!
Sanchez adamsın oğlum lan.
Sanchez be! Yes be!
Kara pörçüğüm benim ya.
sezdi pozisyonu. Kayarak kendi hamlesiyle topu dışarı gönderdi.
Ya şu pozisyon gol olsaydı keşke ya.
Lan topun dibine girse gol ya. Topun dibine tık diye bir girse lan adamın üstünden gol olacak ha.
İzin vermemiş Alisson Becker.
Evet.
Gravenberch, Frimpong,
At kaleye at kaleye. Kaleye at amına koyayım kaleye at ya.
Florian Wirtz, Lemina söktü aldı.
Ya Allah'tan Lemina var ya.
Lemina alkışı da aldı. Yunus,
Abi basın ya. Şurada bassanız var ya orada kapacaksınız topu bassanız ya.
Alisson. En geride Uğurcan.
Singo sağ bekte çok iyi oldu yalnız ha.
Ha.
Topu Uğurcan.
Singo bu topa yakın.
At taça at taça at taça at.
Singo ayakta kaldı.
Ya var ya Singo ya.
Singo!
Hayvanım benim ya.
Çok dinamik, çok güçlü.
Çok iyi lan.
Konate sekti top ondan
Osimhen vurma.
Osimhen!
Van Dijk.
Hayvan Van Dijk orada bırakmıyor ki adam kafa vursun.
Lemina. Yunus iyi Konate yan yana Konate.
Piç Konate bırakmıyor ki adam bir top kafa vursun topa ya.
Torreira'dan önce John
Oha ya! Ya tut o iki.
Tut onu.
Hızlı Ekitike
Abdülkerim tut!
Of.
Oğulcan yapma!
Ananı sikeyim. O direkt.
Oo Jakobs!
Oo.
Yapma! Yapma!
Vurdurma. Adamsın.
Jakobs be!
Of.
sonrasında Jakobs golü izin vermedi.
Jakobs nasıl müdahale etti? Heh, koş Barış be!
Torreira sol kanada. Barış Alper geliyor.
Koş be Barış!
Barış yersin lan onu.
Barış yersin oğlum!
Ye lan onu.
Barış ceza sahasında Barış.
Barış!
Ye onu.
Oo! Oo! Penaltı! Penaltı!
Penaltı be.
Penaltı! Penaltı! Penaltı!
Penaltı be. Penaltı be.
Penaltı be!
Çak.
Penaltı!
Heh.
Penaltı kazandık.
Penaltı be! Penaltı!
Liverpool kaçırdı.
Ya Alisson tutmaz değil mi?
Liverpool penaltı kazandı.
Alisson güzel kaleci.
Osimhen çakar oğlum şimdi onu.
İnşallah Osimhen atar.
Barış Alper. Sol işareti Osimhen.
Allah ne olur Allah.
Hadi.
Hadi.
Osimhen.
Oy.
Osimhen!
Yes.
Osimhen! Osimhen!
Of.
Osimhen! Osimhen!
Victor Osimhen.
<laughs>
Osimhen! Oh, Yunus! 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 Yunus!
Hadi.
Yunus! Osimhen at!
Geliyor.
Lan!
Yunus. Şimdi
Ya bu da anasını sikti ya.
bir de çıkamadı.
Lan Osimhen'e atacaksın Osimhen'e ya!
Bir
Ya kaleye vursun amına koyayım. Hiçbir şey yapamıyorsan vur kaleye ya.
iyi bir pas. Frimpong.
Allah kahretsin!
Jakob.
Yapma! Oh tamam.
Süper başladı maç. Osimhen.
Osimhen!
Bir pas İlkay.
Koş lan!
Koş lan Barış.
Barış! Barış! Seni kim durdurur be?
Hareket. Yunus Akgün Osimhen.
Aa, çak. Kaleye çak, kaleye çak.
Ah!
Osimhen çekti kendini
Ya ilk fırsatta vursaydı var ya.
Evet.
Singo.
Singo.
Singo sağına. Cody Gakpo. Kaleye gitmesine izin vermedi bu topu Sanchez yine yükleniyorlar.
Sanchez be. Ya atma şu topu.
Ya işte açtırmayın, orta açtırmayın.
Attı yerden.
Şey yaptır ya, yapmayın işte şuna.
Ekitike. Florian
Girseler adamlar orta açamayacaklar ya.
Frimpong bir.
Çok güzel, çok güzel.
Torreira!
Pereira.
Ya ama yani olmaz ya.
Serbest vuruş.
Çok iyi abi, çok iyi Osimhen. Çok iyi.
Osimhen! Osimhen!
Kale.
Hadi lan!
Ya kaleye vur lan, kaleye vur ya.
Oradan vurulmaz ki.
Ya en kötü korner olur oğlum, o tutturur kaleyi ya.
Zaten
Tutturur da gol olmaz.
vurdu.
Yunus!
Yunus doldurdu ceza sahasına. Sekti top Gakpo'dan.
Davinson!
Aa!
Estetik bir
Ya vur ya vur, yeter ki vur ya. Avuta gitsin, kaleci tutsun, yeter ki vurun şu topa ya.
yapar bu vuruşları, sever bu vuruşları. Szoboszlai, Van Dijk sekti.
Yapma! Yapma!
Vurdu lan!
Yapma! Yapma!
Vur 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 gitsin ya Sanchez ya.
Yapma! Yes be!
Dışarıda.
Adamsın lan.
Kalemizde büyük tehlike. Ekitmanın üzerinden golü atmıştı Van Dijk. Şimdi Torreira aradan oynadı.
Koş Torreira! Koş!
Hadi Osimhen.
Koş! Koş!
Hadi.
Gol!
Gol mü? Gol Kim gol olsun ya Asim ya.
Şimdi Osimhen yardımcısı bayrağını kaldırdı.
Ya Alisson ben senin. Ya son anda tuttu ya.
Of.
Aa.
Gördük arkadaşlar, şimdi Savunma arkasından Alisson'a.
Aa!
Ya offside ya da çok uzun gitti.
Szoboszlai.
Yapma. Allah kahretsin yapma.
Frimpong.
Allah kahretsin yapma.
Frimpong aslında Barış Alper de hareketlenmişti.
Niye durdurdu ki maçı abi? Şey oyunu. Bırakacak avantajı.
Yerde kalan pozisyon için oyunu durdurdu.
Yürü!
Barış Alper pas Osimhen.
Barış! Osimhen!
Osimhen.
Lan vur!
Aa!
Singo dışarıya.
Zingo! Aa! Aa!
Düşüncesi Yunus'tu ama top Singo'ya gitti. Singo kaleyi bulamadı. 45+3. Alisson.
Singo da yani o adama rağmen iyi mi?
Osimhen!
Çak!
Vur!
Ya vur amına koyayım vur ya!
Vur!
Yerde. Oyun duruyor. Türkan düdüğünü çalıyor. Serbest vuruş.
Of lan içeride değil miydi o?
Bilmiyorum ki.
Ve sarı kart.
Sonunda.
İtirazımız var. Gravenberch sarı kart.
Ha yok dışarıdaymış ya.
Dışarıda yapmış. Dışarıda yapmış da güzel nokta ama. Çok iyi nokta.
Güzel nokta da kim atacak oğlum bunu oradan? Frikikçimiz mi var bizim adam akıllı?
Serbest vuruş dedi Clement Turpin.
Aa doğru. Kim atacak?
Bir adım daha attıktan sonra düşseydin yere var ya Yasin.
Tehlikeli bir nokta. Kaleyi direkt cepheden gören bir nokta.
Ama artık kart vermesi lazım. Harbiden kart vermesi lazım. Adam kart çıkartmıyor ya.
Verdi. Verdi verdi zaten.
Gravenberch
Verdi verdi. Verdi. Kim vuruyor? İlkay ile Yunus.
alevli bir an.
Ya var ya bir sağlam bir tane frikikçimiz yok ya. Şöyle Selçuk İnan gibi.
İlk yarıda son saniyeler.
<laughs> Sen.
Soyunma odasına iki farkla gidersek inanılmaz olur.
Vallahi ya Selçuk İnan her yerden atıyordu adam ya.
İnanılmaz olur. Olur. İlkay bıraktı.
Lan!
Abdülkerim bıraktı.
Abdülkerim!
Aa!
Top uzaklaştırıldı. İlkay bıraktı. Abdülkerim vurdu.
Ne oldu orada?
Evet arkadaşlar. Liverpool maçın ilk yarısı bitti.
UEFA Champions League resmi sponsoru Pepsi.
İkinci yarı görüşürüz. Bay bay.
Konate.
Yapma.
Frimpong'u düşündü.
Yapma.
Jakob çıktı Jakob Uğurcan'a
Yapma. Yapma. Ya yapma yapma.
Ne yapıyorsun oğlum lan?
doğru uzandı.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun ya?
Bir anlık anlaşmazlık. Jakob Uğurcan'a döndü. Frimpong ayak koyan Jakob. Gravenberch. Jones bekle.
Oh, Osimhen!
Kale!
Osimhen! Osimhen!
Osimhen.
Osimhen!
Aa!
Faul!
Berkay!
Faul!
Osimhen bir sakatlık geçiriyor, oyun sürüyor.
Lan faul var!
Osimhen yerde.
Oğlum ne oldu orada?
Ya faul var. Başlarım ben böyle işe ya.
Cezasını aldı. Kalan Osimhen.
Oğlum adam sakatlandı. Düdük çalmadı. Bir şey yok diyor. Adam kendi kendine mi düştü orada hakem?
Düdüğünü çaldı oyun.
Lan oğlum adam orada kendi kendine niye düşsün o pozisyonda?
Düdüğünü çal. Harbiden ya baksana. Lan sakatlamayın adamı ya.
Osimhen bekler sahaya girdi. Topu kazandı.
Ardından geldi Osimhen.
Bakalım. Icardi ile Sané ısınıyor.
Yani 50. dakikada olmaz ya.
Yusuf mu?
Ya en az 75'e 80'e kadar oynaması lazım yani ya.
Şalay ısınıyor. Icardi ısınıyor. Sané ısınıyor. Alisson kaptı.
Frimpong. Konate. Osimhen'den bak.
Osimhen!
Gol olsun! Bak gol olsun! Bu kadar gol olsun! Ah be ya! Gol olsun be oğlum ya! Gol olsun ya Osim ya!
Çok önemli şans.
Ya gitti pozisyon ya.
Kendisinin ve Galatasaray'ın ikinci golüne çok yaklaştı.
Şu pozisyona bak. Bak. Osimhen olmasa siz olmuşsunuz.
Ya var ya havadan vur ya. Yukarıdan vursa tutamaz adam ona. Yerden vuracaksın az bir şey havadan gönderse gol ya.
İşte Victor Osimhen topu kazandı.
Da sinirlendi ha.
Biraz sekiyor.
Taraftarlar da
Ya böyle pozisyon kaç kere yakalarsın bu hayatta? Liverpool'a karşı.
Harbiden ha.
Torreira sekti. Şimdi İlkay. İlkay.
Bak İlkay Allah rızası için. Osimhen.
Müdahale Konate.
Abi çıldıracağım ya. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Aklımı çıldıracağım ya.
Jakob. Yunus. Jakob.
Yakup.
Oh be! Lan gitmedi ya. Gitmesi lazımdı ya.
Ya Konate müdahale etti son anda.
Florian Wirtz ayak koydu.
Hayır.
Şimdi Ekitike.
Adamsın lan Singo.
Sanchez, Singo, Sanchez, Sanchez. Barış.
Yılmaz ceza sahasına sokuldu. Barış Alper.
Osimhen lan.
Ya!
Kaydı lan.
Sanchez.
Lan.
Torreira.
Yunus, Yunus, Yunus.
Yunus'tan
Torreira içeri içeri.
Ah ya! Bir olması lazım bunların. Gol olması lazımdı ya.
Sanchez hücumda kaldı.
Şey yerde kaldı Lemina. Yok.
Lemina yere yatacaktı. Lemina değil o ya. Osimhen mi lan yoksa?
Hayır. Aa, Salah.
Muhammed Salah
İyi yatsın o.
araya girdik. Top kaybı yine.
Yapma ya, yapma ya.
Çok iyi, çok iyi. Adam da güzel pas attı.
Adamlar çok yere düşüyor ha. Vallahi çok yere düşüyor.
Tamam güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu.
Tam düdüğünü çaldı.
Güzel oldu, güzel oldu. Oyun soğusun oğlum, soğusun oyun.
Evet.
Çok kez yerde kaldı. Sakat
Bir tane daha atsak ne güzel olacak ya.
Evet. Allah.
Lan gene Osimhen ya.
Lan şu adamdan ne istiyorsunuz ya?
Birden olacak.
Aa, Icardi gidiyor.
Sallai ve Icardi.
Icardi'nin vücudu var.
Osimhen alabilir mi oyundan Icardi'nin yerine?
Icardi'nin vücudu gördün mü?
Osimhen çıkabilir ama.
Torreira, Yunus.
Oha Yunus, Barış, Yunus.
Paslaşması. Yunus Akgün. Yunus bekledi, döndü geriye. Lemina.
Torreira, Torreira, Singo.
Sağ kanada Singo'ya.
Singo.
Taktıysa güzel.
Salah.
Çok, çok.
Yunus da iyi oynadı lan ama.
Evet, Yunus da iyi oynadı. Ama yoruldu Yunus.
Bak Osimhen çıkıyor.
Yunus.
Tamam, Osimhen çıksın ya. Osimhen çıksa o da fena yoksa o da fena oynadı.
Mecbur çıkıyor adam, sakatlanacak yoksa.
Evet. Öldürecekler yoksa.
Onu da sakatlasalar rahatlayacaklar artık. Ama vermen lazım yani. Adama 40 kere faul yaptı aynı adam ya. Bir kere de çıkart yani sarını ya.
73'te kart görüyor Bradley.
Sanchez.
En geriye
Uğurcan.
Ya Singo adam kaçtı ya oğlum orada ya. Atamıyor mu adamın önüne topu ya?
Uğurcan Çakır. Uzun oynadı Uğurcan. Alper hareketler.
Ya be.
Oha, İlkay mı çıktı?
İlkay oyundan alınıyor.
Ne?
Hiç beklemiyordum ha. İlkay güzel oynuyordu. Vallahi iyi top oynuyordu İlkay.
Sara.
Ya Lemina'nın sarısı var. Torreira'nın sarısı var. Niye bunu aldı ki oyundan?
Abdülkerim'in sarısı var.
2024'te FA Cup'ta Liverpool Norwich'i hareket
Senin ananı sikeyim hakem ya. Amına koyduğumun hakemi.
Lan faul ver artık.
Davinson Sanchez bileşik hareketi çok iyi yaptı.
Var ya ağzının ortasına bir tane koyacaksın var ya.
Sara topu aldı ama faul düdüğü.
Hayır lan.
Amına koydum lan. Ananı sikerim bak şimdi bunu vururum kafana.
Ya var ya. Bu var ya kesin İngiliz ha.
Szoboszlai, Sara, Torreira.
Başlayacağım böyle işe artık ha. Lan kap. Allah kahretsin.
Salah.
Allah kahretsin.
Uğurcan! Adamsın Uğurcan.
Icardi.
Uzaklaştın mı? Hayır. Lan hayır.
Salah ayak koydu Torreira.
Hayır.
Conor Bradley. Szoboszlai. Salah, Szoboszlai.
Hayır. Lan yapma.
McAllister.
Hayret verdi hadi lan. Hadi o top bize gelir.
Icardi.
Şalay.
Ya inşallah yetişemedi ya. Ya yeter.
Çıldıracağım ya. Vallahi aklımı çıldıracağım ha. Oğlum attırmayın ya. Ne olur yemeyin ya.
Ya Allah rızası için bak. Ah.
Szoboszlai. Orta geldi McAllister'dan.
Lan yapma.
Hayır! Ananı sikeyim, penaltı verdi ya. Penaltı verdi ya.
Beyaz noktayı gösteriyor. Singo geldi oraya.
O vurmuş amına koyayım adamın ayağına.
Vurmuş. Lan o vurmuş.
Pozisyon bu.
Lan penaltı.
Ya
Penaltı iptal et lan.
Sevgili futbol severler.
İptal et lan.
O vurmuş amına koyayım adamın ayağına ya. Alttan.
Lan yeter lan penaltı. Değil mi?
Ya o vurmuş abi. Ya, yani böyle penaltı olmaz ya.
Ya başlayacağım ha.
Pozisyon ediliyor.
Lan o vuruyor böyle. Lan o vuruyor.
Alttan ayağını o çıkartıyor vuruyor.
Böyle o vuruyor ya.
Varda
Ha, izlemeye gidiyor. Yok öyle bir penaltı abi. Öyle penaltı mı olur ya?
Adamın ayağına şöyle vuruyor bildiğin.
Topa dokunuyor.
Hayır, Singo topa vuruyor. Adam alttan alıyor. Singo'nun ayağına vuruyor.
Harbiden ha.
Jerome Birizar izlemesini tavsiye etti. Türkan'a.
Oğlum ona penaltı verirsen
Ya öyle bir penaltı yok. Singo topa vuruyor.
ağzını burnunu kırarım ona penaltı verirsen.
Bak Singo topa vuruyor. O gidiyor adamın Singo'nun ayağına vuruyor.
İrfan izledi.
İptal abi bu. İptal ha.
Yes be! Yes be! Yes be! Yes be! Yes be!
Öyle penaltı mı olur ya?
Allah'tan
Allah'tan izledi yani ha. Vallahi Allah'tan izledi yani.
Allah'tan var diye bir şey var.
Olmaz öyle penaltı.
Bak o da diyor olmaz öyle penaltı.
Uğurcan itirazdan kart gördüğü için o kart değişmeyecek. Haydi bitirelim şu maçı.
Harbiden.
Bitsin artık harbiden de bitsin ya.
Bir gece olsun ama en az 8 dakika daha oynanacak.
Oha ya. 8 dakika ne ya?
Ya ben- Sizin yaptığınız dakikanın
Uğurcan ne yaptın oğlum ya?
Singo yerde kaldı.
Ben
Faul bizim serbest.
Ya artık bir kart mark bir şey ver şunlara sen de ya. Bütün kartı bize veriyor ipne ya.
He. 8 dakika.
Büyük heyecan var. 2'deyiz.
Saldırın orada, saldırın gelmesinler.
Lan saldır. Ağzına burnuna.
Saldırın orada, getirmeyin onları bu tarafa.
Git öldür lan onu.
Konate.
Hadi Sara, saldır orada Sara.
Koş lan.
Hadi adamsın lan Singo. Yaz bu Singo.
Sara'ya. Gabriel Vücudunu araya koymak istedi, olmadı.
Sara.
Lemina sen fazla gitme Lemina. Abi gir gir Sara girsene, adam ceza alanına girdi ya. İzliyor adamı ya.
Jones, Konate. Conor Bradley. Curtis Jones. McAllister. Kapattı Şalay. Şalay.
Geçsene
Dışarıda. Korner 90+3.
Abi şu duran toplardan var ya acayip tedirgin oluyorum ya.
Ben de.
Kafayı vurdu.
Yapma.
McAllister. McAllister.
Çok güzel McAllister adamsın.
Adamsın McAllister.
Alexis.
Van Dijk. Geldi.
Oh, Eren! Eren!
Aa, geçmedi ya.
Şimdi Sara, ondan yine Eren'e. Eren. Gabriel Sara. Sara çarptırdı akıllı.
Ya orada Icardi'ye nasıl geçmez o top ya?
Hem köşe vuruşu kazandık hem de zaman kazandık.
Lan orada Icardi'ye bir geçse var ya 2 olacak ha.
Evet.
Eren. Lemina'dan orta geldi. McAllister. Torreira.
Of Torreira.
Dışarıya Torreira.
Of be, girmesi lazımdı ya.
Allah kahretsin. Ya şöyle yuhluyorlar ya. Fena tedirgin oluyorum.
Onları yuhluyorlar oğlum.
Evet işte onları yuhluyorlar. Bir an atağa çıkacaklarmış gibi oluyor.
Van Dijk.
Getirmeyin, getirmeyin adamları ya. Girin işte orada.
Lan getirmeyin ya.
McAllister.
4 dakika.
Salah hareketlendi.
Uğurcan'da o top. Süper, süper, süper abi, süper abi.
Tamam, tamam. O top Uğurcan'a.
Yerimizde duramıyoruz.
3 dakika kaldı. Hadi 3 dakika ya. Uzun atacaklar.
Topu havalandırdı Van Dijk.
Vur gitsin Lemina.
Sekti. Yine Eren, top dışarıda, taç.
Osimhen bile çok heyecanlandı.
Lan oğlum Liverpool'u yeniyorsun ya. Doğru mu ya?
Daha.
Yanlış bir şey değil yani. Heyecanlanacaksın normal.
Ya getirmeyin. Girin abi orada işte ya.
Ya arkadaş. Ya siz manyak mısınız?
Of Singo ya.
Ya Singo sen var ya.
Singo ya.
Lastik gibi uzadı orada. Singo topu
Gitme İko, gitme İko. Adam uzun atacak, gitme.
Yine Singo.
<laughs> Uzaya attı topu şöyle.
Kara pörçük ya adam var ya, harbi kara pörçüğüm benim ya.
He.
Şimdi Konate. Konate.
Çok iyi abi, çok iyi.
Uzun gönder.
Lemina.
Icardi.
Lemina.
Hadi İko.
Hareketlendi Mamardashvili çıktı Mamardashvili. Conor Bradley. Szoboszlai ayak koydu. Dikkat edelim. Sanchez.
Yapma.
Of.
Harika Sanchez. Bu arada Lemina yerde. Sakatlandı.
Oha, Sanchez'e ne oldu?
Lan.
Sanchez de fena toparladı.
Lan. Ya adamların hepsini öldürüyorlar ya.
Sağ arka adalesini tuttu. Mario Lemina, o da çok mücadele etti. Çok çalıştı orta alanda.
Oyunu soğutmaya çalışıyor olabilir.
90 8.
Soğutsunlar oğlum ya. Oyunun soğuması lazım.
Conor Bradley.
Çok iyi Eren, çok iyi Eren.
Geçmesine. Son anlar artık.
Szoboszlai. Szoboszlai.
Koş Sara. Sara! Lan adamın ne işi var orada ya?
Ya adam öyle.
Yaptı ortayı. Yükseldi Abdülkerim. Wirtz'ten pas McAllister. McAllister. Conor Bradley. Szoboszlai.
Hayır lan yapma.
Sekti.
Hayır ya, vurdurma. Adamsın Lemina.
McAllister.
Yapma. Yapma.
Abi uzaklaştırın artık, atın gitsin.
Ya kap lan o topu. Koş Icardi.
Hadi İko.
Kerkez.
Oo!
Süpersin. Koş Icardi.
Sara.
Çıkalım.
Ya.
Bitir. Bitir.
Yaşıyor Sara. Clement
Bitti lan maç. Of.
Bir İngiliz daha.
Of.
Bitti.
Ananı satayım.
Allah'ım bu nasıl maçtı?
Of.
Tarihi bir maç. Tarihi bir maç, yes be.
Ha.
Arkadaşlar nefes nefese bir maçtı. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.